Kınayı getir anne, parmağında yatır anne. Bu gece misafirem, koynunda yatır anne. Kınayı getir anne,
Parmağında
yatır anne. Bu gece misafirem, koynunda yatır anne. Kınayı getir.
Şey söyleyin. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. <laughs> Onu söyleyin.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Kuşlara
Malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi babamı.
Ay, ayna var mı? Ayna var mı? Makyajım bozulmasın. Ayna var mı? İyiyim makyajım.
Şey versene, peçeteli sileyim şeyini.
Makyajım iyi mi?
İyi, iyi.
Peçete, şey.
İyiyim makyajım.
İyi, iyi.
Ben hem ağlar hem giderim. Ben hem ağlar hem giderim.
Memlekete kız vermesinler.
Ben annemden ayrılamam.
Annesinin bir tanesini
Annem ağlıyor mu odada mı?
görmesinler.
Anneciğim.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Ağlama yavrum ağlama.
Kaç saattir ağlıyorsun ya, ağlama ya.
Kıyamam ben sana,
Ay ağlama ya.
Ah, ah, Kıyamam ben sana.
Kıyamayız sana. Ay geçecek kızım, geçecek geçecek. Küçüksün daha, geçecek.
Ağlama ağlama.
Kıyamam, ağlama. Kaç saattir ağlıyorsun zaten,
Annemden ayrı ben duramam.
Sen ne yaptın?
ağlama ağlama. Ne yap?
Ne yaptık? Ay hiç dayanamıyorum annemden. Ben nasıl yiyeceğim ay? Annemden nasıl gideceğim ben?
Bir şey olmaz, yıkacak zaten, bir şey olmaz ama.
Ay ne oldu, kötü mü duruyor tenim?
Yok yok yok, çok güzelsin, çok güzel.
Ay.
Ağlama yavrum, ağlama, ah yavrum.
Ay.
Ay bu bozuldu.
Olsun, ben hem ağlar hem giderim ki.
Ağlama.